Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi annemi korkutacağım. Onu nasıl yapacağım? Tabii ki de siyah maskemi sürerek. İnşallah. Hadi bakayım oğlum. Ah, durdurayım da. Bitince açacağım. Evet, şu an hazır. Suratım nasıl olmuş arkadaşlar? <laughs> İşte annemi korkutacağım ama sessiz olmam lazım. Babam da zikir çekiyor içeride bize. Yandık, bir dakika. Bir ellerimi yıkayayım, sonra gideceğim onun yanına. Oraya sigara koymadım ben.
O ne lan?
Santara video çekiyorum ya.
Çakmak.
Heh. Sen ne yapıyorsun?
Kim?
Hatice teyzem ne diyor?
Hayırlı olsun diyor.
He.
Ha, selam söyle.
<laughs> Bir manyak karı ya.
Ne oldu?
Gel gel. Ay, bu ne? Harbiden çok siyah olmuş lan. Sırda bak. Arkadaşlar annemin gerçek tepkisini göreceğiz şimdi. Nasıl anne? Korktun mu?
Ya ay.
<laughs>
Ay çok fena. Çok fenasın. Git suratını yıka, beni deli etme. Geberteceğim seni.
Arkadaşlar e, takip edip abone olmayı unutmayın. Bunu şeye de atacağım. YouTube'a da atacağım. TikTok'a da atacağım. Takipte kalın. Görüşürüz.